Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle 5. sınıf matematik kitabımızın 70. sayfasını çözümleyeceğiz. Bakıyoruz. 6. örnekle devam ediyoruz. Aşağıdaki yedigen için sıralanan ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanlara Y yazınız. Doğru olan ifadeleri alternatif doğru cevaplar yazınız. Yanlış olan ifadeleri düzeltiniz demiş. Şimdi arkadaşlar birinci maddeme bakıyorum. C, D, E. Hemen şuradan başlıyorum. C, D, E, F, H, A. C'den başlamış. 6 harf gitmiş. Yani gördüğünüz gibi B'yi kullanmamış. O zaman bu ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Doğrusunu yazalım şuraya hemen. Doğrusu C, D, E, F, H, A ve B harfini de ekleyeceğiz arkadaşlar. Yedigenin köşegenlerinden biri CG'dir. Hemen CG'yi çizimleyelim arkadaşlar. C'den G'ye çektiğim zaman G harfi bir köşe midir? Hayır, değildir. O yüzden bu da yanlış olacaktır. Ve doğrusunu çizecek olursak arkadaşlar, mesela F'den B'ye giden bir doğru parçası köşegendir. Veya A'dan E'ye giden, A'dan D'ye giden doğru parçaları da birer köşegen olacaktır arkadaşlar. Yedigenin iç açılarından biri A, B, C'dir. Evet arkadaşlar, şurasını görüyorsunuz. Doğrudur. Burada açılarından biri mevcut. Peki başka bir açısını yazacak olursak B, C, D açısını da belirtebiliriz. Açının şöyle şapkasını koymayı da ihmal etmiyoruz. Dördüncü soruya bakıyorum. Yedigenin 10 tane iç açısı vardır. Arkadaşlar yedigen kaçgense o kadar iç açısı var. O yüzden burası yanlış. Doğrusu 7 tane iç açısı vardır diyeceğiz. Vardır. Beşinci soruya bakalım. H, G, C. H harfini buldum. Daha sonra arkadaşlar şurayı bir temizleyeyim. H'den G'ye, G'den C'ye giden bir açımız var şurası. Burası arkadaşlar yedigenin iç açısı mıdır? Hayır, iç açılar köşede olmak zorunda. G köşe olmadığı için burası yanlış. Doğrusu H, F, E diyebiliriz. Doğru bir öneri de bulunabiliriz. Yani şurası gördüğünüz kısım iç açısıdır diyebiliriz. Yedigenin 7 köşesi vardır. Evet, doğrudur arkadaşlar. Buna alternatif bir cevap bulamayız. 7 köşesi vardır her daim. Bunlar tek tek harfleri yazabiliriz. Yani C, D, E, F, H, A, B. Bunları yazabiliriz tek tek. 7. maddeme bakıyorum. FB yedigenin köşegenlerinden biridir. Hemen bakıyorum. FB görüyorsunuz. Köşeden köşeye giderse köşegen olur. Evet, doğrudur. Köşegendir. Diğer köşegenleri de yazmıştık arkadaşlar. Mesela FE demişiz şuraya ama burası FB olacak arkadaşlar. Bu yukarıda bir hata yapmışız. Onu burada ispatlamış olduk. AE ve AD birer yine köşegendir diye buraya da ekleme yapabiliriz. 8. sorumuz EF yedigenin köşegenlerinden biridir. EF'ye baktığım zaman şurası arkadaşlar köşegen değildir. EF bizim için bir kenardır. Kenarlarından biridir diyebiliriz. Biridir. Yani bu yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Üçgen tanımına bakalım. Üçgen konusuna. Açılarına ve kenarlarına göre üçgenler. Aşağıda kenar uzunluklarına göre üçgenler verilmiş. Eşkenar üçgen arkadaşlar. Bütün kenarları nedir? Eşittir. İkizkenar sadece iki tane kenar eşittir. Yine bir ikizkenar üçgen, şuradaki kollar eşittir. Yine bir ikizkenar üçgen, şuradaki kollar eşittir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Bu üçgenlerin iç açılarının ölçülerini ölçünüz. Açıların çeşidini yanına yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar ABC'de açıların ölçüleri ölçtüğümüz zaman hepsi 60 gelecektir. 60 gelecektir. Açıların çeşidini yazacak olursak hepsi birer dar açıdır. Gördüğünüz gibi dar açı. Şimdi EDF üçgeninde açıları ölçtüğümüz zaman, yani açı ölçer kullandığımızda arkadaşlar burası 40 derece gelecektir. Şuralar ise biraz daha genişçe olacaktır. 60'tan 70-70 gelecektir.
O zaman yazdığım zaman E açısı tepe açısı 40, diğer kollar 70-70 gelecektir. Sizinki işte 68'e 68 68 mesela 44 gelebilir. Hani farklı açılar gelebilir. Ben açı ölçer kullanmıyorum ancak böyle olduğunu düşünüyorum. O zaman arkadaşlar D ve F açılar birbirine eşittir ve yine dar açılardır. Tepe açımız da tepedeki o bir tane 40 derecede bir dar açıdır. Diğerlerine bakacak olursak arkadaşlar. Şimdi KLM şeklimize bakalım. KLM. Arkadaşlar şurayı ölçtüğümüzde çok küçük 20 derecelik bir açı izlenimi veriyor bende. 20, 20, 40. Geri şurayı ölçtüğümde ise 140 dereceyi elde edeceğim. Hemen L açısını yazalım. 140 derece ölçümlediğimiz zaman tahmini bir ölçüm. Burası da arkadaşlar 20 derecedir. Şimdi buradan yola çıkarak biz bu iki açıya, alttaki ve üsttekine dar, fakat ortadaki açımız geniş açı olduğunu görebiliriz. Şimdi geriye dönüp son şeklimize baktığımda şu R açısının bir kitap köşesi gibi göründüğünden dolayı 90 derece olduğunu, diğerlerinde 45 derece olarak ölçümleneceğini söyleyebiliriz. O zaman R açısına 90 derece yazayım. Şurası 90 dereceymiş. Diğerleri de, pardon yanlış yere yazdık. Şurası 45, 90, 45. Şunu söyleyebiliriz. 45 derece bir dar açıdır. Fakat 90 derece dik açıdır çeşit olarak. B maddesine bakalım. Ölçtüğünüz kenar uzunluklarına ve açı ölçülerine göre ikizkenar ve eşkenar dar, dik ve geniş açıya sahip olup olmayacağını belirleyiniz. Şimdi eşkenar üçgen kesinlikle kesinlikle dar açıya sahiptir. Dar açıya sahiptir. Fakat ikizkenar üçgenin açıları dar, dik veya geniş açı olabilir diye açıklama yapabiliriz arkadaşlar buraya. Bir açının ölçüsü 90 derece ise dik açılı üçgen deniyormuş ona. Bir açısının ölçüsü. Tüm açıların ölçüleri 90'dan küçük olanlara dar açılı üçgen. Zaten tüm açısı 90'dan büyük olamaz arkadaşlar. Bir açısının ölçüsü 90'dan büyükse geniş açılı üçgen diyormuşuz. Aşağıdaki soruları sınıfça tartışınız demiş. İki dik açısı olan üçgen çizilebilir mi? Şimdi düşünelim. Bir üçgen çizdim.
Şurası da 90 derece oldu. Burası da 90 derece oldu. Şimdi burası bir kitap köşesi gibi. Burası da dik bir işte kapı köşesi gibi diyeyim. Durduğu zaman arkadaşlar bu doğrular birbirine kavuşmaz. Yani aşağıda bir yatay şeklimiz varsa iki tane dik çubuk çizdiğim zaman veya bir toprak düşünün burayı. İki tane dik çubuk batırdığım zaman bunların ileride birbirine değme şansı yoktur. Yani kavuşamazlar. O yüzden bir üçgen ne diyebiliriz? Çizilemez diyoruz arkadaşlar. İkinci noktama bakıyorum. İki geniş açısı olan üçgen çizilebilir mi? Tabii ki bu da mümkün değil. İşte şurası bir toprak diyelim. Şöyle bir çubuk batırıyorum. Şurası geniş açı oluyor. Geniş açı oldu. Şöyle bir çubuk batırıyorum. Burası da geniş açı oluyor. Peki bu geniş açılar nasıl tepede başka bir açı oluşturacak? Mümkün değil. Birbirinden sürekli uzaklaşmakta. O yüzden yine çizilemez diyoruz. Yukarıdaki üçgenlerin iç açıları ölçüleri ile ilgili dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Her bir üçgenin iç açıları toplamı ile ilgili ne söyleyebilirsiniz? Şimdi arkadaşlar bizim yukarıda bazı üçgenlerimiz vardı. Ölçümlediğimizde bazısı 90, 45, 45 çıkmıştı. Hepsini topladığımızda bir baktık ki 180 derece yaptı. Bazısının hepsi 60'tı. 3 tane 60'ı topladığımızda yine 180 yapmıştı. İşte geniş açılı üçgenimiz vardı. Şurası küçükler 20 dereceydi. Ortası 140 dereceydi. Yine üçünü topladığımızda 180 yapıyordu. Veya 70, 70, 140 ortası 40 olan vardı. Şöyle 40, 70, 70. Bu da arkadaşlar 180 yapıyordu. O zaman diyebiliriz ki dikkatimizi çeken şey tüm açıların toplamı hep 180 derecedir diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki üçgen için geçerli bu. Üçgenin tüm açılarının toplamı hep 180 derece çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi bunu bir etkinlikle ispatlamak istiyoruz. Öncelikle bu etkinlikte malzemelerimiz bir kağıt alacağız. Kalem, cetvel veya çizgeç, makas, yapıştırıcı. Şimdi kağıdımızı aldık arkadaşlar. Üzerine herhangi bir üçgenimizi çizdik. İstediğimiz şey bu üçgenleri boyamamız ve boyadığımız kısımların şöyle uç kenarları şöyle arkadaşlar açıları da içine barındıracak şekilde bakın şu gördüğünüz yer açıdır arkadaşlar. A açısı, şu kısım C açısı, en altta da B açısı mevcut. Bu açıları istediğimiz şekilde kesmemiz isteniyor. Makasla gördüğünüz gibi şuradan başlamış. Şura bir parça, bura bir parça ve burası bir parça olarak kesmiş. Şimdi C açısını dikkat ederseniz kırık çizgilerle kesmiş. Yani kırık. B açısını oval bir kesim yapmış. A açısını düz kesmiş. Gördüğümüz zaman bunları ucuca bir noktada birleştirdiğimizde bir düz bir çizgi çıkmakta. Bunu ispatlamış. Peki biz biliyoruz ki doğruların üzerindeki bir açıya ne denir? Doğru açı denir. Doğru açımız kaç derecedir her zaman? 180 derecedir ve böylece üçgenin 3 tane köşesinin açısını da bir araya getirdiğimde 180 yaptığından dolayı üçgenin iç açıları toplamı 180 derece diyebiliriz. Ve böylece 3 sayfalık çalışmamızı bitirmiş olduk. Diğer dersimizde üçgen iç açıları toplamı ile ilgili çizimler yapacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.